Senin yazacağın Türkçe'ye sokayım. Öyle mi yazılır o?
Ayıp oluyor be abi. Bu kadar geldi elimden.
Oğlum sen Türk müsün lan?
Türk'üm abi.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ya abi şimdi bu Suriyeliler piyasanın amına koydu. Önceden günde 5000 lira kazanıyordum. Şimdi 2000'e düştü. Ben de kar marjımı yükseltmeye çalışıyorum.
Nasıl şimdi kâr ediyor mu bari?
İyi abi ya, işler güzel.
Belli zaten Marlboro içiyorum. Ver lan bir tane ben yakayım lan.
Vallahi abi ayıp ediyorsun.
Vay aman helal olsun ya.
Ama abi dükkanın önünü kapatma be.
Tamam
Hadi müşteri kapatma, hadi görüşürüz abi.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol.
Hadi eyvallah.
Allah razı olsun.
Günümüz Türkiye'sinde her 3 Türk dilenciden ikisi Suriyeli dilenciler yüzünden iflas ediyor. Gelin buna bir dur diyelim. Yerli malı, yurdun malı. TDKB.